Diyarbakır Vakıflar Bölge Müdürlüğü 50 genç için kentin tarihi ve turistik yerlerine gezi düzenledi. Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre vakıflar kültür varlıkların tanıtımı amacıyla gerçekleştirilen gezide gençlere kentin zengin tarihi ve kültürel mirasını yakından tanıma fırsatı sunuldu. Bu kapsamda gençler Hazreti Süleyman Camii, İçkale'deki Diyarbakır Müzesi, Ulu Cami, Nasuh Paşa ve Fatih Paşa camileriyle Dört Ayaklı Minare ve Hasan Paşa Hanı'nı gezme imkanı buldu. Daha sonra Eğil ilçesine götürülen gençler Zülkifl'le Elyasa peygamberlerin kabirlerini ziyaret etti. Gençler ziyaretin ardından Dicle Baraj Gölü'nde düzenlenen tekne turuyla keyifli vakit geçirdi. Gezi sonunda gençlere hediyeler verildi.